Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İşte bu da bir rüya videosu arkadaşlar. Önemli bir rüyayı yine ben size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu rüya meselelerini anlatıyoruz ve Allah'ın izniyle yani birçok rüyamız da çıktı ortaya. Manalarını bilenler zaten biliyorlar. Bilmeyenler ise takip ettiklerinde anlarlar ki çok rüyamız tuttu yani Allah'ın izniyle. Şimdi bazı kardeşlerimiz ne dediler? 3. ayın 22'sinde işte neler olacak neler olacak, deprem olacakmış da İstanbul'da da. İşte bazı YouTuber kardeşlerimiz yine attılar, yine tutturamadılar. Yani bu şekilde abone kasmalarına yazıklar olsun diyelim. Başka bir şey demeyelim. Dürüstlükten yana kaç şarkı varsa hepsini bu akşam çal benim için. İşte bu biraz değiştirdim sözünü. Arkadaşlar yani insan dürüst olacak. Dürüstlük erdemliktir. Yani dürüstlük uzun vadede kazandırır. Yani kısa vadede kazandırmaz ama uzun vadede kazandırır. Bunu takip edenler bilirler. Yani yoksa işte 2022'nin ikincisi ve ne tarih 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 tarih. İşte bu tarihler bir de olacak diyorlar. Deprem olacak. Mesela ben rüyada 25 Mayıs ile 25 Temmuz'u gördüm. Ama ne olacağını bilmiyorum. Dedim ben rüyada, dedim ki ya ben bilmiyorum ne olduğunu ama rakamlar gördüm dedim. Değil mi arkadaşlar? Yani ne olacağını bilmiyorum. Birçok rüya gördüm. İnsanlar birbirini öldürüyorlardı. İşte soğuktan ölen insanlar vardı. Sonra işte gördük ki Kazakistan olayı oldu. Hatta ben Rusya, Ukrayna savaşının olacağını söyledim. İsim vererek tarihini vermedim. Ayrı konu. Ama oldu yani. Ve Yeşil Yıldız'dan bahsettim. Yeşil Yıldız 47 gün sonra oldu. Başkan Erdoğan'dan bahsettim. Bir sorun olabilir dedim. Hastalandı. İşte dedim ki bir suikast olabilir. İşte Kuzey Kıbrıs'ta bir suikast olayı oldu. Dedim deprem olacak, depremler oldu. İşte rüyada dedim ki rüya ilmidir. Bir bombalı aracın geçişi sırasında bomba patlayacak dedim. Bak bu aralar hep bomba yakalanıyor. Görüyor musunuz? 52 kilo bomba yakalanmış İçişleri Bakanı'nın bir polis tarafı, yani bir polis yakalanmış yani. 52 birçok kilo patlayıcı polisin yanında ne işi var mesela? Ve birçok şey aslında ben rüyalarda Allah bana gösteriyor yani. Bazı şeyleri görüyorum. Tabii bu pek de iyi değil yani. Bazı tehlikeli şeyler görüyorum yani. Hatta bazı kardeşlerimiz dediler ki rüyalarını anlatma. Rüyaların çıkıyor yani, başını yakabilir. Ama arkadaşlar o rüyadır yani, çıkabilir çıkmayabilir. Kesin değil yani Allah'ın izniyle. Hani çıkma ihtimali var, çıkmama ihtimali var. İşte bu kadar basit. İşte bazı YouTuber'lar diyorlar ki işte ya ayıp ayıp. 2020 işte 3. ayın 22'sinde Deprem olabilir İstanbul'da. Aynı böyle bu video, isim vermek istemiyorum arkadaşlar. Takip ediyorsanız bilirsiniz ha kimdir ha. Biraz videona bakın. Bayağı kendini yükselten bir kardeşimizdir. Yani kıskanmaktan dolayı değil, yalanlardan dolayı söylüyorum. Yani yalan yani. Yalan dolan. Hani videom çok izlensin de yalan söylüyorlar. Bak bizimkisi burada. Mehmet Hoca dağlar batacak. İşte daha bir şekilde orman yangınları olmamışken, daha birçok olay olmamışken denizde patlama olacağını söyledi. Birçok olayları söyledi. Yani bizim kanalımızda gerçekten de bizim samimi kardeşlerimiz var. Bizim kanalı takip eden samimi kardeşlerimiz var. Allah razı olsun. Baştan beri bizi takip ediyorlar ve aslında bizim ne kadar dürüst olduğumuzu görüyorlar. Aradaki fark bu. Yani bizim farkımız ile diğer YouTuber'lar arasındaki fark bu. Bizim dediğimiz şeyler çıkıyor, onların dediği şeyler çıkmıyor. Onların dili güzel, bizim dilimiz güzel değil. Yani aradaki fark bu. Yani biz doğru dürüst konuşamıyoruz belki. Doğal konuşuyoruz elimizden geldiği gibi. Yani biz Diyarbakır'da olduğumuz için dilimizi de böyle nazikleştiremiyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani kendi dilimize de gurur duyan insanlarız, Allah şükürler olsun. Hani bizi anlayanlar zaten anlıyorlar. Anlamamak bazen biz kelimeleri karıştırıyoruz. Mesela Mehmet Hoca Mehdi Aleyhisselam'dan bir videodan bahsederken böyle söyledi. Mehdi Aleyhisselam maddi olarak fakirdir dedi. Ahlak olarak da fakirdir dedi. Bir tane kardeşimiz orada yorum yazmış. Ya bu adam nasıl Mehdi'nin ahlakına fakir diyor. Aslında fakir demek biz böyle anlıyoruz yani Diyarbakır'dan anlıyoruz. Fakir derken efendi demek, yani hoşgörülü demek, iyi kalpli demek, uysal insan demek. Yani iyi anlamında fakir demektir. Yani böyle cazgır, böyle biz bazı kelimeler, bazı terimler kullanıyoruz da ben onları kullanmayayım. Hani öyle insan değil yani ya. Edebinde, edebli insan anlamına geliyor. Fakir insan edebli anlamına geliyor. Yani onu bile anlatamıyoruz ya. Bizim dilimizde sorun olduğu için arkadaşlar kusura bakma. Benim de Mehmet Hoca'nın da <laughs> Allah yani biliyoruz yani kendimizi, Allah var yani. Doğal insanlarız ve bazı kelimeleri yanlış da konuşabiliyoruz. Tarihi mesela o günü ben şey yaptım mesela Rum suresi 22. ayetin aslında bütün diller Allah'ın ayetidir diyeceğime işte başka bir şey söyledim. Mesela orada bir yanlış yaptım mesela. Bazen video zamanlarında aslında bazen yanlış yapılabiliyor yani ya. Gerçekten bazen unutuluyor. Mesela o günü Nil Nehri'ni unuttum. Yani Nil diyeceğim ama bir türlü diyemedim. Video içinden dondum kaldım yani. Ama yine de hiç öyle videoyu değiştirmedim. Yani değiştireyim tekrardan güzel konuşayım demedim. Yani aynen neyse öyle devam ettim arkadaşlar. Ben geleyim rüyama arkadaşlar. Evet.
İki ayrı yılan görüyordum. Birinci yılan çok büyük bir yılandı arkadaşlar. Bu yılan üç tane devletin sarıyordu. Yani üç devleti saran bir yılandı. Üç devleti saran bir yılandı. Ben bir devleti hatırlıyorum, iki devleti hatırlayamıyorum arkadaşlar. Bu birinci devlet Rusya'ydı. Bunu hatırlıyorum. Ama geri kalan iki devleti hatırlamıyorum. Yani bu yılan o kadar devasa büyüklükteydi ki hani her üç ülkenin içerisindeydi yani. Öyle toprak bakımından içindeydi. Yani bunu anlıyorum ben rüyamdan anlıyorum neler olacağını düşünüyorum ama şu an söylemeye gerek yok. Ben böyle rüyamı anlatayım. İsteyen istediği gibi anlayacak olayım. Yani büyük problemler gelebilir. Bunu söyleyeyim o kadar. Ve ikinci yılan meselesine gelelim. İkinci yılanı ise arkadaşlar çok enteresan. Çok enteresan, çok enteresan. Bu da bir tane siyah yılandı. Ben onu yakalıyordum, bu yılanı. Yakalıyordum ve onu mezarlığa atıyordum. Yani öldürmüyordum. O da bana karışmıyordu. Ama ben onu alıyordum, mezarlığa atıyordum. Yani böyle bir rüyaydı. Bu iki tane yılanı aynı rüyada gördüm. Ama bu birinci yılan işte Rusya'nın içerisinde ve iki tane daha devletin içerisindeydi. Yani acaba bunların neler olacak? Günümüzde şu anda zaten savaş devam ediyor da acaba bunun başka bir anlamı nedir? Yılanın anlamı nedir? Böyle bir şekilde hani bir şekilde buna ilim diyorlar. Kimisi buna kazanç diyor. Kimi buna düşman diyor. Bir şekilde buna bu şekilde anlatanlar olacak. Yılanın aslında derin bir anlamı vardır arkadaşlar. Daha derin bir anlamı vardır. Onu çözebilen çözer zaten. Çözemeyen zaten çözemez. Yani biraz daha farklı açıdan bakmakta fayda var. Yılan, Musa Aleyhisselam'ın asasının yılana çevrildiğini biliyoruz arkadaşlar. Bir de oradan bakabilirsiniz olaya. Farklı taraftan bakın biraz. Hep böyle bilinen taraflardan bakmıyor. Zaten bir yılanın üç ülkeyi sarabilecek normal bir yılan var mı ki? Böyle dev bir yılan yoktur. Yani inanmıyorum olsun. Ama başka bir şey olabilir. Yani bunu iyi düşünelim. Biraz daha düşünelim. Yani bu konuda ne olabilir? Tarih yok. Yine tarih yok. Bazı rüyalarımda tarih var. Ne olacağı belli değil. Bazı rüyalarımda da bir ülke görüyorum. İki ülkeyi görmüyorum. Sanki Allah bana diyor ki Çetin Tatar, sen bu işe girdin. Sen eskiden beri bu rüya işinde varsın. Akrabalarım biliyor zaten. Birçok şeyi söyledim ve çıktı. Bir hala kızı vardı bana bir rüyasını anlatırken dedim ki hala kızı dedim, yarın bu rüyana göre sen hastaneye düşeceksin. Buradan selam olsun ona. Hala kızına.
Halam, başka bir halam bana rüyasını anlatırken dedi ki Azrail gelmiş 40 gün sonra benim canımı alacağını söylemiş. Ben dedim ki hala dedim, ona selam olsun. Dedim ki sen 40 gün sonra gebe kalacaksın dedim. Ve 40 gün sonra gebe kaldı. Bunlar bilinen şeyler. Yine amcama selam olsun. Amcam rüyasını anlattı. Dedi ki işte ben rüyada öyle böyle bir şey gördüm. Dedim ki eşi de gebeydi. Dedim ki o bebek yani dünyada yaşayacak bir bebek değil. Ahirete gidecek. Yani ölecek anlamında. Ve öldü gerçekten. 8. ayda ana karnında vefat etmişti. Bak bunlar sadece kesit yani. Buna kesit. Yani bu benim aile ve çevre arkadaşlarımdan da bazı bir olay anlatayım. Kendisi bana bir rüyasını anlatıyor. Ve ben dedim ki sen kıl payı üniversiteyi kazanacaksın ki arkadaşım 10 sene boyunca kazanamıyordu. O sene gerçekten dediğim gibi kıl payı kazandı. Yani bunları zaten kendilerini biliyorlar. Benim videomu izleyen kardeşlerimdir. Yani ve bu olaylar bir de annemle alakalı bir şey var. Bu rüya tabiri değildi. Bu benim gördüğüm bir rüyaydı birebir. İşte yaşlı bir dedenin benim rüyama gelip bana dedi ki git annene söyle. Annem o zaman gebeydi. Dedi ki birinci kardeşin erkek olacak. Dedi ikincisi de erkek olacak. Üçüncüsü de erkek, dördüncüsü kız olacak dedi. Ve ben dedim ki ya renkleri nasıl olacak? Hani beyaz mı, sarı mı, yani esmer mi? Hepsini tek tek cinsiyetleriyle ve renkleriyle söyleyince anneme gittim ve bunun müjdesini verdim. Annem bana bakıp güldü yani, dedi ya dedi git işine bak dedi ya Çetin ya dedi. Çocuktum bir de 12-13 yaşındayım. Güldü yani böyle bana alay edercesine güldü. Ama yıllar içerisinde rüya beni haklı çıkardı arkadaşlar. Bunları bilmenizi istiyorum. Yani bizim rüyalarımıza itibar edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz. O size kalmış bir şeydir. Yani ben hatta size kanıtlamak zorunda değilim. Videolarımız ortada yani. Video tarihleri vardır. Yeşil Yıldız, Erdoğan'ın asılması, bir bomba meselesi vardı, bir suikast meselesi var, bir elektrik kesintisi var. Yani savaşın çıkacağını söylemiştik. Mesela birçok şey var yani. Ya bunları biz bazı YouTuber'lar gibi atmasyon işine değiliz. Yani atmasyon yok yani. Atmasyon yok. Biz gördüğümüz rüyaların tahlilini yapıyoruz. Tahlil. Yapabilirsen yaparsın, yapamazsan bazı yerlerde yapamıyorsun mesela. Bazı yerler kapalı. Yani rüyayı görüyorum, tarihi görüyorum. 25 Mayıs, 25 mesela Temmuz'u görüyorum. Ama içinde ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Çok enteresan. Ne olacağını bilmiyorum. Burası kapalı kutu. Bulamıyorum yani. Kapalı kutu. Bazı rüyalarda, bir rüyada ise İstanbul'u gördüm. İstanbul. Ama hiçbir şey görmedim. Başka bir şey yok. Yazıyı gördüm sadece. Mesela bir rüyada Böyle gökyüzünden gelen bir cisim var. Sonra bunlar 6 tane oluyorlardı. 6 tane yıldız halinde böyle etraflıca benim başımın üstünden dönüyorlardı. Ben onun videosunu çekmiştim. 6 tane yıldız. Hani 6 tane yıldızın o manasını daha çözemedim. Deyim bir rüyaydı. Ne oldu ne bitti onu da tam çözemedim arkadaşlar. Bak çözemedim rüyaları söyleyeceğim size. Çözemedim yani. Halen belki de zamanı kalmıştır onun. 6 tane yıldızın başımın üzerinden gidip gelmeleri. Yani böyle çember bir şekilde ben bakıyordum böyle. Çok enteresan mesela. Rüya deyip geçmemek lazım. Rüya bazen öyle bir şifreler verir ki yani çok önemli haberler verir. Hem iyi haberler hem kötü haberler verir. Onun için arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kardeşinizi dinlediğiniz için. Bizim samimi olduğumuza inanın arkadaşlar. Belki de bazı kelimelerimizi doğru telaffuz edemeyebiliyoruz. Yani Kürt olduğumuz için Türkçe ağır geliyor bize. Kürtçe konuşsam daha güzel konuşacaktım yani. Size de bunu söylemek istiyorum. Siz Türksünüz mesela kardeşlerim ya da Kürtsünüz. Herhangi bir dili öğrendiğiniz zaman istediğiniz ne kadar kendinizi zorlasanız bile bir şekilde tam olarak konuşamıyorsunuz. Yani düşün, siz İngilizce öğreniyorsunuz. İngilizceyi İngilizler gibi konuşamıyorsunuz. Olay burada o basittir. Diyelim ki bir Türk kardeşimiz diyelim. Türkçe öğrendiği zaman diyelim yine bizim gibi konuşamaz, rahat konuşamaz. İşte onun için bizim biraz böyle sorunlarımız var. Bunları da maruz göreceğinizi biliyorum. Yani sizin iyi kalpli olduğunuzu biliyorum. Bütün kardeşlerimizin, ablalarımızın, abilerimizin. Bizi zaten bu şekilde sevdiniz. Yani ya şimdi Türkçe kelimelerini kullandığımız zaman zor yani. Gerçekten biraz zorlanıyorum açık ve net. Değil ki Türkiye'de yaşadık, askere gittik, geldik. Türkçeyi sizin gibi konuşamıyoruz ha. Yani burada problem. Değil ki konuşamıyorum. Konuşabiliyorum. Boğazdan konuşuyorum, boğazdan. Yani Fransızlar gibi. Kürtler de Fransızlara biraz benziyor. Boğazdan konuşuyoruz. Bu şekilde rahatsız edici bir boğazdan ses geliyor yani. Bu ister istemez oluyor yani. G, V harfi kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bir şey, mesela Türkçe'de V var. Mesela V, biz V. Mesela Kur'an-ı Kerim'de de mesela V var. V ama Türkçe'de V var. Mesela bazı ayetlerde mesela Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ahad. Mesela biz diyoruz ki kul vallahu ahad. Mesela Türk kardeşlerimiz böyle söyler. Kul vallahu ahad. Vallahu ahad der. Mesela siz dersiniz ki vallahi, biz deriz ki vallahi. Halbuki bizimki daha doğrudur. Yani Kur'an'a uygundur. Kürtçe dili o konuda Kur'an'a çok uygun bir dildir. Yani V, V, G harfleri vardır. Bunu söylemek istiyorum kardeşlerim. Eyvallah. Teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun. Herkese başarılar diliyorum kardeşlerim. Sağ olun.